Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Elimde görmekte olduğunuz bu çok hoş, iki yönü de aynı biçimde yürüyen, gayet elastik ve neredeyse 3 boyutlu motif üzerinde incelemelerde bulunacağız bugün. Buna illüzyon battaniye deniyor. İllüzyon kareler ismi veriliyor. Çünkü bir göz yanılması yaratabilen bir motif. Ayrıca da en büyük özelliği pek çok başka motif çalışmasında olduğu gibi küçük motifler hazırlayıp birleştirmiyorsunuz. Her bir motifi bir sonrakine yaparken iliştiriyorsunuz. Yani aslında motif motif bir çalışma olarak da değerlendirmemek, bir bütün çalışma olarak düşünmek lazım. Benim elimde gördüğünüz örnekte olduğu gibi ebruli iplerin içerisine farklı renklerden ipler koyarak daha farklı desenler de yaratma şansınız var veya düz kareler halinde de çalışabilirsiniz. Şimdi gelin bu çalışmayı yakinen inceleyelim. Elimde görmekte olduğunuz motif tek başına incelendiğinde kare. Karelerin en büyük özelliği nedir? Bütün duvarları aynı uzantıda olur. Aynı santimetre kare veya ilmek sayısı veya zincir sayısında olur. Burada da sağ ve solda eşit sayıda zincirimiz olacak. Tek sayı veya çift sayı olabilir, fark etmez. Ama ortada artı bir tane ilmek ekleyeceğiz. Dolayısıyla bütün çektiğimiz zincir sayısı tek sayı haline dönüşmüş olacak. Bu örnekte orta kalınlıkta bir ip ve 4 numara tığ kullandım ve elde ettiğim boyut 41 tane zincirle 20, 20 ve artı 1, 41 zincirle 13 santime 13 santimlik bir kare olarak karşıma çıktı. Örnekleme ipimiz orta kalınlıkta bir ip ve kullanacağım tığ 3 numara. Şimdi kendi örnek parçamda 15 tane zincirle çalışacağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir karenin bir duvarını oluşturacak. 8.si karenin en ortasında kalan ilmek olacak ve onu hemen iğneledim. 7 tane de bu tarafta 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekiyorum. 7. zinciri kaybetmemek için bir tane ekstra zincir çekip 7. zincirin üzerine dönerek sık iğneler çalışarak çalışmama başlıyorum. Zaten örneğimizin tamamı sık iğnelerden oluşuyor. Ama küçük püf noktalarımız var. 4, 5 diye bütün gözeneklere batarak sıra sonuna kadar sık iğne ile devam ediyoruz. Bir sıra düz satı halinde sık iğneler çalıştık. Şimdi bundan sonraki çalışmalarımızda sık iğne olacak ama normalde sık iğnelerimizi alırken veya İkili trabzanlarımızı yaparken şu şekilde batarız. Böyle çalışmayacağız. Sadece arkadaki kulağıyla çalışacağız. Sıra üzerinde kalan saç örgülerin. Şimdi arkaya dönmek üzere bir zincir çekiyorum ve saç örgülerimin gözüme görünen ilkinden başlamak suretiyle arka kulağından tutarak sık iğne çalışmama başlıyorum. İşte bu farklılığı, illüzyon görüntüyü yaratan bu arka kulak çalışması aslında biraz da tığ ile lastik yapmayı andırıyor. Sırayla ilerliyoruz. Nereye kadar ilerleyeceğiz? Bakın 8.si bizim orta noktamız. 7. zincire kadar ilerliyoruz. 8.ye gelmiyoruz. Şu anda 6 tane sık iğnemi yaptım. 7.ye batıyorum. 7.den bir tane ilmek çıkartıyorum. En ortada iğneli olandan bir tane ilmek çıkartıyorum ve bu tarafta kalan aslında 7. sayılacak olan zincir başından da bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir de geride şimdi ipimi dolayıp hepsini topluyorum. Tıpkı zikzak çalışmasının alt noktasını oluşturur gibi. Doğal olarak bu tarafta 7.yi aldığıma göre 6 tane zincir başı kalmış olmalı. Sayarak itinayla üçüncüsündeyim şu anda. Sıra sonuna kadar ilerliyorum. 4, 5 ve 6.sında gördüğünüz gibi sıram bitmiş oluyor ve hafif bir köşeleme çalışması yapmaya başladım. Üstelik de bir kabartı da elde ettim. Yine arka sıraya bir zincirle dönüyorum. Ve yine en kenarda kalan gözeneğin arka tarafından tutunmak suretiyle sık iğneler yaparak ilerliyorum. Bu kez kaç tane sık iğne yapacağım? Bir sıra önce 6 tane yapmıştım. Şimdi 5 tane yapmam lazım. Gördüğünüz gibi iğnemin yerini değiştirdim en orta noktam belli olsun diye. 5 tane sık iğnemi yaptığımda görüyorum ki iğneli yerin bir gerisinde kaldım ve bu her zaman böyle olmak zorunda. Buradan bir ilmek, iğneli yerden bir ilmek, artık iğnemi çıkartabilirim. Ve bir sonrasından bir ilmek alıp bu 3 tane ilmeği geride gelenle birlikte topladığımda kareyi biraz daha toplamış oluyorum. Ve bu tarafta da her zaman gözeteceğim şey başlangıçta 5 tane olduğuna göre bu tarafta da 5 tane sık iğnem kalmış olmalı ki aynen de öyle oldu. Bu prensiple devam edeceğiz. Bakın ikinci sırayı ve ikinci kabartıyı oluşturduk. Bir kareyi beraber çalışalım. Şimdi bu sırada doğal olarak 5 taneydi, kaça inmiş olacak? 4'e inmiş olacak. Çünkü 5.si bakın artık orta noktalar zaten kendini belli ediyor. 5.yi orta noktaya katmam lazım. Orta noktadan da bir tane ve bu taraftaki 5.den de bir tane ilmek alıyorum. Bu benim geriden gelen trabzanım. Hepsini bir arada çektiğimde birleşme ve köşeleme yapmış oluyorum. Bu tarafta da gayet doğru ve doğal olarak 4 tane sık iğnem kaldı. Tekrar bir zincir ön tarafa dönüyoruz. Bakın ne kadar güzel oluşturmaya devam ediyoruz. İlk sık iğnemizi arka kulağından tutarak yapıyoruz saç örgünün 2 ve bu kez sırada 3 tanecikle çalışıyoruz. Orta noktaya geldik çünkü hemen bizden taraf olan ilmek orta nokta, diğer tarafın bize en yakın ilmeği, hepsini topluyoruz. Bu tarafta da yine 3 tane sık iğnemiz mevcut. Bir zincir arkaya döndüm. Şimdi 2 tane sık iğne yapma sırasındayım. En kenar ve bir sonrasını yapınca hemen toplama noktasına gelmiş olmam lazım. Doğrudur, toplama noktasına gelmişim. Benden yana olan en ortadaki ve diğer tarafta olandan birer tane alıyorum. Ve hepsini bir arada çekiyorum. Bu tarafta da 2 tanecik sık iğnem mevcut. Şimdi son sıralara geliyoruz. Yine zincirimizi çektik, döndük. Bu kez bir tane sık iğne yapacağız. Bu kenardaki ve ortadakiler 1, 2 en ortası ve diğer tarafın bize yakını. Hepsini bir arada topla. Bu tarafta da tek bir zincir kaldı. Gördüğünüz gibi neredeyse bitirdik ama son bir tane var. Bir zincir arkaya dönüyoruz. Bu kenardaki ortadakini alacağız ve diğer kenardakini alıp karemizi bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kare, hem de illüzyon etkisinde veren bir kare oluşturmuş olduk. Şimdi ikinci kareyi nasıl yapacağız? Bir de ona bakalım. Şimdi ikinci kareyi oluşturmaya başlarken birinci karede ne yaptığımızı hatırlayalım. Düz bir satı üzerinde 15 tane zincirlik bir sıra çalışmamız olmuştu. Şimdi o çalışmayı yine yapacağız. Bir zincir ve ondan sonra batabildiğimiz ve sırayla gelmesi gereken her sık iğne sırasının başına biraz zor olmakla beraber birer tane sık iğne yaparak alt köşeye kadar ineceğiz. Bu dördüncüsü, beşincisi, altıncısı, yedincisi. Yedinciye geldiğimde aşağı köşeye kadar inmiş olmalıyım. En kenardan sekizinciyi de oluşturmam lazım. Çünkü sekizinci bana köşe yapmak için gerekli olacak. Şimdi bir kenarını yaptım. Diğer kenar için de 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekiyorum. 7. zincirimi kaybetmemek için 8.'yi çekip 7.'nin üzerine sık iğne yaparak dönmeye başlıyorum. Tıpkı ilk karede oluşturduğum gibi burada da bir sıra hiç toplama yapmadan bütün gözeneklere batmak suretiyle sık iğne çalışması yapacağım. Nereye kadar?
Şimdi köşedeki 8.'ye geldim. 8.'ye de yapıyorum ve 8.'den sonra bakın artık arka kulakları var. Dolayısıyla arka kulaklarından çalışmaya başlayabilirim. Bu şekilde sıranın başına kadar sık iğnelerle ilerliyorum. Toplam 15 tane sık iğnem olmuş olmalı. Şöyle bir bakıyoruz örneğimize. Bakın örnek üzerinde ikinciyi de kurmak üzere çalışmamıza başladık. Şimdi gelin bir sırayı birlikte yapalım. Nasıldı? Arkaya dönmek üzere bir zincir dönüyoruz ve ilk kesme sıramıza, yani ortadan toplama sıramıza başlayacağız. Saç örgülerin arka kulaklarına batarak 1, 2, 3, pardon üçüncüyü alamadım, 3, 4, 5 ve kaç tane? 6 tanesine birer tane sık iğne yapıyoruz. 7.'yi köşeye bağlayacağız. Bakın görünüyor da köşemiz. 7.'den bir ilmek, köşeden bir ilmek ve bu tarafa doğru uzattığımız uzantıdan bir ilmek alıp köşelememizi yapmaya hazırız. Hepsini tek seferde topluyoruz. Ondan sonra doğal olarak kaç tane kalmış olmalı? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane, ki ne kadar doğruyuz görüyorsunuz, sık iğnemiz kalmış olmalı. Bütün sıraları aynı prensiple toparlayarak ilerleyeceğiz şimdi. Örneğin sonunda buluşalım. Aynen birinci kareyi oluşturduğunuz gibi sağında ve solunda her gidiş sırasında birer tane sık iğne azaltıp azalttığınız sık iğneyi ortaya katmak suretiyle aşağı köşeden yukarıya doğru giden kareyi oluşturun. İkinci karemi de oluşturdum. İstediğim kadar kareyi aynı prensiple yan yana birbirine eklemek suretiyle oluşturuyorum. Şimdi bir sonraki sıraya geçmek istediğimde diyelim ki 15 tane ya da işte 1,5 metre, 1 metre kadar birinci sırayı çalıştım ve ikinci üst sırayı çalışmak istiyorum. Üst sıraya çıkarken ne yapacağımızı şimdi bakacağız. Prensip yine aynı. En köşeyi 8. zincir olarak mütalaa ediyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. 8.'yi 7.'yi korumak üzere çekiyoruz. Farkındaysanız bu kez ters taraftan zincir çektim ve bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Çünkü yönümüz böyle böyle gitti. Şimdi bu tarafa doğru geri gelmemiz lazım. 8. zinciri çektim. 7.'nin üzerine bir sık iğne ile bağlıyorum. İkincisi, üçüncüsü, dördüncü, beşinci Altıncı ve yedinci. Sekizincisi köşedeydi. Onu da bir tane sık iğne ile bağlıyorum. Sekizinciden sonra yapmam gereken işte şuradaki sıraya, üstte kalan sıraya 7 tane daha sık iğne yaparak tutunmak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Geldiğim nokta bir sonraki karenin köşesi olmalı. Şöyle ipimizi çıkartalım. Bakın yönümüzü ne kadar güzel değiştirdik. Şimdi bir sıra düz satı halinde çalışmış olduk farkındaysanız. Yarısı sık iğnelerle geldi, yarısı sadece alttaki motife tutunan sık iğnelerle geldi. İşte bunun dönüşünde kesmelere başlıyoruz. Bir zincir, hemen arkaya dönüyorum. İlk batabildiğim zincir başına batarak arka kulağından tutup bir tane sık iğne, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi ve tabii ki 6'da durmam lazım artık. Altıncıyı da yaptım. Yedinciyi nereye bağlıyordum? Yedincisi en köşedeki ve bu tarafta elimde kalan yeni parçanın yedincisini, üçünü bir arada bağlıyorum. Ve ondan sonra elimde doğal olarak tabii ki 6 tane ikinci, üçüncü, gördüğünüz gibi zaten 6 tane var. 4, 5 ve 6 tane sık iğnem kalmış oluyor. Bakın ne kadar güzel örneğin yönünü değiştirmiş oldum. Şimdi yeni ajurlarım sağ alttan sol yukarıya doğru gidecekler. Yani bir sıra bir tarafa gidiyor ajurların yönü, ikinci sırada diğer tarafa gidiyor. Bu örneği de bitirelim. Gelelim üst sırada yönünü değiştirdiğimiz örneklerin takip edenlerini nasıl yapacağımıza. Burada işimiz çok daha basit. Bir sıra düz sıra sık iğneler çalışacağız ve ondan sonra toparlamaya başlayacağız. En kenardayız. Bir zincir çekiyorum ve karelerimin kenarları kaçar tane zincirden oluşuyordu? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnemi kenarıma yapıyorum. 8.si ve köşemi oluşturacak olanı elimdeki her 3 tane motifin en köşesine batmak suretiyle 8.yi oluşturuyorum. Bu tarafa geçtiğimde yine 7 tane daha sık iğne yaparak bir sıra ilerlemem lazım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ile bir sıra sık iğnemi oluşturmuş oluyorum. Şimdi Şöyle bir kere daha bakıyoruz. Birer sıra sık iğnemizi çalıştık. Kenara bir tane zincir çekip arka yöne döner dönmez kesmelerimize başlayabiliriz. Bir kenardan arka kulağından tutarak başlıyorum sık iğnelerimi yapmaya. 3, 4, 5 ve 6 tane yapıyorum. 7.yi ilmeği alıyorum. En köşedekiyle ilmeği alıyorum yine ve bu tarafın 7.sinin ilmeğini alıp en köşemi kapatmaya başlıyorum. Bu tarafta da doğal olarak 6 tane sık iğnem kalmış olmalı. Arka kulaklarından tutarak yaptığım sık iğneler bunlar. 4, 5 ve 6.yı yaptığımda sıranın sonuna gelmiş oluyorum. Şöyle bir bakalım. Bakın ne kadar güzel dönmüş olduk o yöne. Ve dördüncü karemizi yapmaya hazırız. Aynı prensiple dördüncü karemizi de bitirelim şimdi. Ve bu şekilde yönü farklılaşmış ikinci sıra karelerimizi, illüzyon karelerimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Bir sonraki sıraya geçerken ilk sıradaki prensibi takip ederek bir üst sıraya geçtiğimizde ajurumuzun yönünü değiştiriyoruz. Size bu hususta 2-3 tane de küçük tavsiyem olacak. Her iki parça üzerinde de çalıştıktan sonra şahsi kanaatim daha büyük parçalar çalışması gerektiği yönünde. Daha büyük parçalar ve daha iri şiş numarasıyla elastik, hoş, yumuşak neticeler elde ediliyor. Hele de içerisine farklı renkten küçük hatırlatmalar, en uçlara veya aralara tek sıralık hatırlatmalar koyarsanız muhteşem neticeler alacağınıza eminim. Bu çok güzel televizyon battaniyesi olur, yatak örtüsü olur, yastık olur. Hatta çok hoş pançolar çalışılabilir bu motifle. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Sıra başlarındaki ilk sık iğneyi itinayla kaybetmeden almanızı da öneriyorum. En kolaylıkla hata yapılan noktalardan bir tanesi bu. Sağ ve soldaki sık iğne sayılarınız daima birbirini tutmalı. Bunu unutmayalım. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız abone olmaya da devam edelim lütfen. YouTube kanallarına abone olmak ücretsiz. Hem de benim bunun gibi çalıştığım çok fazla iki boyutlu, üç boyutlu değişik ve hoş battaniye motiflerim var. Belki aralarından görmemiş olduklarınız vardır. Daha kolay, daha şık, daha hoş motiflerde buluşmaya devam edelim.